Sivaslı Er Halim ve Er Abbas'ın hikayesi. bin dokuz yüz üç yılında Osmanlı'nın Manastır şehrinde görev yapan Sivaslı Er Halim, nöbet tuttuğu sırada sivil kıyafetli bir adamın saldırısına uğradı. Bu kişi Rus konsolosu Alexander Roskovski'ydi. Halim, konsolosu tanımamış ve selam vermemişti. Bunun üzerine konsolos Halim'e hakaret ederek kamçısıyla vurdu. Onuruna yapılan bu saldırıya karşılık Halim, tüfeğini ateşleyerek konsolosu öldürdü. Olay uluslararası krize dönüştü. Rusya, Halim'in idamını istedi. Dört gün içinde Halim ve nöbet arkadaşı Abbas idama mahkum edildi. Aynı yıllarda ikinci. Abdülhamid'e suikast girişiminde bulunan Belçikalı anarşist Edward Joris ise affedildi. Yani bir Osmanlı eri onurunu koruduğu için asıldı ama padişaha suikast düzenleyen yabancı bağışlandı. Sivaslı Halim ve Abbas infazdan önce affedilmek için ikinci. Abdülhamid'e mektup yazdı ama red cevabı aldılar. İdamları konsolosun öldüğü yerde gerçekleşti. Bu olay Osmanlı'nın dış baskılar karşısında kendi askerini koruyamadığını ve adaletsizliğin boyutunu gösterdi. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.